Şu anda videoyu başlattım. Aslı İpek. Bugün Aslı ile videomuz var.
Onera wasta, ogame kasegu, watashi
Onere vasta, okane kasaru, watashi vasta, sta, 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 kira, kira, watashi vasta.
wasta.
Aslı, T T I yapalım arkadaşlar da görsün.
Hı hı.
Ya.
Ya.
Titi ya.
Ya.
<laughs> Peki aynı anda yapmamız şaka mı?
Ben de bir şey söyleyeceğim. Öyle peki aynı bir videoyu durdur.
Efendim. Durdurdum.
Videoyu kapat, başka videoya geçelim. Ama şu an değil.
Neden?
Aklıma bir şey geldi.
Tamam, kapadım.
Direkt komple değil mi?
Evet evet.
Şey, yağ çiçeği yapıyoruz ya.
Ha?
Yağ çiçeği yapıyoruz ya.
Ha?
Aynı anda yapmamız şaka mı da beraber olsun.
Tamam. Başlatıyorum videoyu.
Tamam. Ama dur, dur, dur.
Yeni videoyu.
Dur. Short çekelim.
Tamam, shorts'tayız şu an.
Tamam. Başlayalım deyince başla.
Tamam. Hadi lan.
Hadi.
Başlattım.
Hadi.
Ne hadisi?
Ya yapalım hadi.
Tamam, üç, iki, bir. <laughs>
Ya yapsana ya.
Sen yapsana ya.
<laughs> Sen de yap. Tamam, aynı anda yapıyoruz.
üç, iki, bir.
Bir...
Ya.
Ya.
Titi ya.
Ya.
Tamam.
Peki aynı anda yapmamız şaka mı?
Aynı, peki aynı anda yapmamız şaka mı? Şaka mıdır? Kapadım.
<laughs> Çok güzel olmadı mı?
Oha, mükemmel oldu yani kanka. Dur, görüntülü arıyorum.
Aa.
Aslı bir... Tüh, kapadı.
Yeah, yeah.
Aslı bir, bir videoda ne yapıyor, ne yapıyorsun biliyor musun? Ne yapıyorsun biliyor musun? Böyle bak. Abi ee. <laughs> Abi ee. <laughs> Bekle, videoyu açacağım.
He?
Bekle. Bekle, geliyorum.
Oh Johnny, oh Johnny, I got my back. Yeah, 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 yeah. I throw my head, baby, but up.
Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Görüşmek üzere.